Arkadaşlar herkese merhabalar. Aralığın sonu geldi. Aralığın son haftası. Saat şu an 02 suları. Neredeyiz? Samsun Balık Hali'ndeyiz arkadaşlar. Balık haline geldik. Hem durumu göreceğiz hem de sizler için video çekeceğim. Arkadaşlarım çok teşvik ettiler beni bu balıkçılık, denizcilik konusunda yaşadıklarımızı, gördüklerimizi sizlere aktaralım diye YouTube kanalı açmaya teşvik ettiler. Açtık ama <laughs> maalesef bu konuda çok yetenekli değilim. Video çekemiyorum. Aklıma bile gelmiyor. Çoğu zaman kameramı unutuyorum. Ama bugün böyle bir şey yapmak istedik. Hem siz de görün durumu. Samsun'da, Karadeniz'de ne var, ne yok, durumlar nasıl, fiyatlar nasıl? Bununla ilgili kısa bir video çekmeye çalışacağım size. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar sarganlar, istavrit, çinekop sarı kanatlar, barbun mezgit. En çok bunlar var. Bunlar görüyorsunuz iri güzel balıklar. Karadeniz'in olmazsa olmazı arkadaşlar bunlar. İri mezgitler, Karadeniz mezgiti, sarı mezgit, barbunlar. Halde şu an yoğunluk olarak tamamen barbun ve mezgit. Çok güzel mezgitler var, iri mezgitler var. Bunlar Karadeniz mezgiti arkadaşlar. Bunlar sarı mezgit de denilir. Meşhur.
Palette 2 ton balığı var. Kağıtlar Osman.
Aha. Evet arkadaşlar. Halde ışıklar yandı. Olabildiğine mezgit, barbun. Bunlar Karadeniz'in can damarı diyebiliriz.
Bunlar tirsi. Bunlar Ege'de, Akdeniz'de yenmiyor. Ama Karadeniz'de bunlar o kadar lezzetlidir ki arkadaşlar, o kadar yağlıdır ki. Yani bir kere yiyen bunu unutamaz. O kadar lezzetlidir Karadeniz'in tirsisi yani. Çok yağlıdır. Izgarası olur. Yani bizim balıklarımız başkadır arkadaşlar. Bizim balıklarımız başkadır. Ne kadar anlatsak da bunları denemek lazım. Anlatamayız yani biz.
Melih, o köşeyi de aksat aşağı. Aşağı insin. O da Ramazan'ın.
Evet, Karadeniz'in kralı arkadaşlar. Karadeniz'in kralı. Tatlı su turna balıkları.
Kılıç yaz.
Bu kimin sarı?
Server'e geçiyoruz abi.
Çabuk. Az işte.
Sıra bizim yaz. Evet abi. Abi saat falan satıyoruz abi.
Beyler 3 adet. 3 kilo ziyadeli kalkan burası. Balık kilosu. Balık kilosu 80. 80'i var. Biri var. İkisi var. Üçü var. Beşi var. 6, 7. Çarşamba. 2, 3, 5, 6.
Vatan geminin malları gidiyor.
7. Şunu ver yavrum.
Al çıkartalım.
Tamam. Beyler bir adet daha buraya. Tamam, dur.
Böyle bir adet daha burası. Burası balık 80.
Yaz yaz.
1, 2, 4, 5, 6, 100.
100 100.
Geçmişe yaz.
Direkt geçti abi.
Aynen aynen bir adet daha.
4 adet 3,5 kilo kalkan. Kalkanın kilosu 70, 70, 70. Bala 60, 60, 61. Necati abi verdi o balığın üstüne koysun. Necati abi o balığın üstüne koysun.
3 adet 4 kilo.
3 adet 4 kilo kalkan. Kalkanın kilosu 120, 120, 120, 120, 110'u var. 110, 110, Enes. 4 kilo bir adet kalkan. Kalkanın kilosu 160, 160, 160, 161, 162, 165, 165, HD.
1 adet 5,5 kilo.
Bir adet 5,5 kilo. Kalkanın kilosu 180, 180, 180, 180. Valla 170. He? 170 bende. 170, 171, 172, 173, 175, 175 al.
Kambula daha canlı. Evet arkadaşlar, mezgit barbun mezatı oldu. Ardından kalkan mezatı oldu. Şimdi hamsi geldi arkadaşlar. Şimdi Karadeniz'in, ne diyeyim, diyecek bir şey bulamıyorum. Karadeniz'in her şeyi geldi. Hamsiler geliyor.
Bitti mi? Kaç tane var?